Tuz yakıyoruz. Okuyarak nazara, büyüye, gördüğümüz, görmediğimiz bütün negatifliklere, kötülüklere, nazara, her şeye karşı tuz çatlatıyorum. Soğutup evin her bir köşesine, balkonuna, dışına, içine, her yerine bunu serpeceğim. Sonra bir çay kaşığının ucuyla bir su bardağında eriteceğim. Ev halkının hepsini içireceğim. Tuz çatlatma dediğimiz olay bu şekilde yapılıyor. Hiç durmadan Nas, Felak, Fatiha, İhlas, Ayetel Kürsi okuyarak bu tuz çatlatma işini, tuz ne zaman çatlamazsa durursa o zaman bitireceğim. İri tuz olması tabii ki daha çok iyi, istediğimiz bir şey. Bu işlem görmemiş bir tuz. Görüldüğü üzere bu kadar çok nazar mı var? Hayır. Tuz iri olduğu için daha çok çatlıyor. Küçük tuz da çatlar. İçindeki iriler haliyle sıcaklıkla çatlar. Bunun faydası okumasında, istenmeyen, görünen, görünmeyenlerin uzak tutulmasında. Sırrı orada. Nasıl çatladığını görüyoruz. Öğrenmek isteyenler bu şekilde yapabilirler. Tuzumuzun rengi bu hale geldi. Hala çatlıyor. Çatlama bitene kadar devam edeceğiz. Sürekli kaşıkla da karıştırmayalım. Tuz ve tava artık çok kızgın oldukları için kaşığımız yanabilir. Miktarı bir su bardağı tuz. Böyle yayalım. Her yerine aynı anda ulaşsın. Coştu koptu geliyor. Duaya devam.
Hala patlama çatlama devam ediyor. Epeyce bir vakit oldu. Balkonda yapalım, işte is olmasın, pis olmasın, ortalığa böyle saçılmasın falan diyemeyiz. Çünkü dumanının eve girmesi gerekiyor. Dumanın eve dağılması gerekiyor. Buradaki sır bu. Hacılığımız hocalığımız yok ama öğrendiğimiz böyle. Şu ana kadar yaptıklarımız şifa oldu. Rüyalarında korkanlar korkmaz oldular. Kabus görmez oldular. Ağırlık çekmez oldu. Bunu ne yapacağım? İşte dediğim gibi bir bardak suya çay kaşığının ucuyla, hatta çay kaşığının ucuyla demeyeyim de şu kadar yani koyacağım, eriteceğim, içireceğim ev halkının hepsine. Sonra buna yine okuyarak elma sirkesi minik dökerek koyacağım. Minik torbalar yapacağım. Onları yatakların altına koyacağım. Böyle devam edecek. Hala patlamaya devam ediyor. Durana kadar devam. Niyet her şeyde olduğu gibi, dua her şeyde olduğu gibi bunda da önemli. Niyet edebilirsiniz. Gözümle gördüğüm, görmediğim tüm musibetlere, varlıklara, büyülere, nazarlara karşı gelsin. Bu tuzla beraber yansın diyebilirsiniz. Daha fazlasını katabilirsiniz. Sakın bolluk bereket adı anmayın, yakmayın. Hep istenmeyenleri söyleyin. Onlar da bununla yansın yiyecekleriniz evinize. Onlar girmezse hayır bereket girer. İyileri güzelleri bunda anlıyoruz. Sen koru ya Rabbi diyoruz. Sen bununla beraber gördüğüm görmediğim tüm musallat, nazar, kötülük, fenalık bununla beraber yansın. Evimi, ev hanemi, halkımı koru, ev halkımı koru diye dualar edelim. Öbür surelerle beraber tabii. Suyumuzu bakır kaptan kullanıyoruz mümkünse. Biz öyle yapıyoruz en azından. Şu an yeni dolduruyorum ama tabii içinde 4-5 saat beklemiş olanı çok daha faydalı. Çatladı, patladı, karardı. Her yere sıçradı. Tuz ama sonuçta temizlik. Okunmuş tuz daha iyi bir temizlik.
Çatlamalar azaldı. Bakalım. Aynen patlamış mısır gibi durduğu yerde altını kapatacağız. Yine de varmış. Biz burada sadece hanemizde, üzerimizde bulunan enerjileri yakıyoruz, farz ediyoruz. Bilincimizi, frekansımızı o yönde döndürüyoruz, temizliyoruz. İnsanın kendi kendine bile nazarı değer. Ay bugün çok hoş görünüyorum desen aynada nazarın değer, yıldızın düşükse hani derler. Ama Allah'tan insanları yakmıyoruz. Hani kötü niyetlileri yakmak istiyorlar ya. Ay kendine geri dönsün, ay kim nazar ettiyse kendine geri dönsün gibi sözler aslında beddualar. O sizde olabilirsiniz. Tedbirinizi alın. Beddua kötü, beddua cız, beddua e. Beddua etmeyelim. Kendimize de ediyor olabiliriz. Hep dua, hep dua. Daim dua, daim dua. İyiye döndürsün, iyiye çevirsin. Hayrını versin. Hep iyi, hep iyi, hep iyi, hep iyi. Artık altını kapatıyorum. Çatlama patlama bitti. Şimdi beni utandırıyormuş. Bir güzel bir çatlıyormuş. Bitti galiba ya. Kaşığı içinde bırakmayın. Yani böyle yapıp da bırakmayın. Yakar. Bak utandırdı. Yok yok, bitti bitti. Bitmemiş. Devam. Okumaya da devam. Hadi kapatalım. Bitti. Bak vallahi bitti sandım. Gene bitti sandım. Tamam bitmedin, anladım, tamam. Bitmemiş. Bitmemiş. Bitmedin. Bitmedin. Soralım. Bitti mi? Cevap yok. Bitti mi? Eh dedi. Bitti mi? Soruyorum. Bitti mi? Var mı? Varmış. Tekrarlayalım. Soralım. Hadi bakalım. Bitti mi?
Bittin mi? Bitmiş bitmiş. Bitmiş. Bir bardak suyumuzu koyuyoruz. Vallahi çatladı bir daha. Ay elim yandı. Ne kadar? Bak. Şu kadar. 3 yudum da içilecek. Kıbleye dönüp 3 yudum da içilecek. Tuz çatlatma olayımız böyle. Sonra soğuyunca evin her bir köşesine dağıtacağım. Yine okuyarak, yine dileyerek, yine dualarla soğuyunca dağıtacağım. Her bir köşesine, evin dışlarına bile balkonlardan atacağım. Köşelerde el ayak değmeyecek yerlere. İnanarak yapın, yapacaksanız. Dışarıda yapmayın, evin içinde yapmak zorundasınız. Tuz kızgın olduğu için her yere sıçrıyor. Kendi güvenliğinizi sağlayın. Ocak güvenliğinizi, etraf güvenliğinizi sağlayın. Çocuk yaklaştırmayın. Hadi bakalım, şifa olsun. Şimdi torbalama işlemine geçiyoruz. Şöyle şu kadar yeterli. Böyle bulduğunuz bir parça kesiyorsunuz. Bu küçük kuyumcu altın, çeyrek altın torbaları da olur. Sonra bunu ne yapacağım? Sirke damlatacağım. Bu benim kendi elimle yaptığım, evde yaptığım elma sirkesi. Sadece şu kadar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bunları herhangi bir renk fark etmez. Ben renklere, desenlere uyuyor diye pembe seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi bunları torba yapacağım. Önce böyle elimle topluyorum. Dediğim gibi hazırda da kullanabilirsiniz. Ben böyle toplayacağım. Sonra buradan iple saracağım. Böyle çok sardım. Biraz daha kalın bir iple de yapabilirsiniz. Sanki kumaşım kalın olduğu için hani böyle eski atlet penyesinden de yapabilirsiniz. Onlara daha iyi olur sanki bu iplik. Biraz daha kalın ipliklerle de yapabilirsiniz süslü gibi. Şimdi şu üstünü keseceğim. Çok yer kaplamasın. Aslında bunu kesmekten vazgeçtim. Güzel süslü bir şeyler de <laughs> yapabilirmişiz aslında böyle. Böyle çalışma masası falan varsa böyle lavanta torbası gibi falan böyle bir şeylerin içerisinde, üzerinde kullanabiliriz. Ben yatak altına atmak için yaptım. Siz zevkinize göre tabii ki değiştirebilirsiniz. Yaptım. İçimdeki renkli kadına engel olamıyorum. <laughs> Renklendirdim. Şimdi bunları ben tatlı kaşığıyla koydum ama yatak altı için koydum. Daha az olabilirler. Çay kaşığıyla olabilirler. Çok az miktarda olabilirler. Önemli olan sirkeyle yanmış tuzun bir araya gelmesi. İç cebinizde taşıyabilecek kadar küçük yapabilirsiniz. Çantanıza atacak kadar yapabilirsiniz. Şu gerçi kol çantalarında fark etmez ama erkeklerin taşıdığı çantalarda çok daha küçük olabilir. Şu sapları kesilebilir. Ben bunların görünür olmasını istiyorum. Zaten ev sahibi de biliyor. Kendisinin talebi. Bunları şimdi ben yatak altı, kanepe altı için hazırladım. Daha küçüklerin çantaları için yapacağım. Çocuklarınızın çantasına koyabilirsiniz. Bu bir büyü değil. Bu bir büyü değil. Negatif enerjilerin yakılması, üzerimizde taşırsak, yatağımızda bulunursak kabuslar, rahatsızlık veren enerjiler, çocuklarımızın üzerindeki nazar yaklaşamayacak diye inanıyoruz. İnşallah öyle olur. Hadi bakalım, yine yine şifa olsun.
Şimdi hazırladık. Bunlar da çantalar için, cepler için hazırladık. Bunları yerlerine dağıtacağım. Sonra da bu kalanını tamamını serpmeye de bilirim. Ev temizlendikten sonra sirkeli suyla silindikten sonra, öyle sirkeli suyu da abartmıyoruz yani. Böyle kokusu olmayacak kadar, sterilizesi olacak kadar sirke ve tuz katılmış suyla süpürdükten sonra sileceğiz. Tozları alacağız. Bu malzemelerimizi yerlerine yerleştireceğiz. İşte kanepe altına, yatak arasına, çarşaf altına değil. Hani şöyle küçüklerden düşünüp yastık arasına da konulabilir tabii. O sizin seçiminiz. Önemli bir mevzuyu atlamadan söyleyeyim ki bu uygulamayı mutlaka enerjisi yüksek, duası iyi gelen, enerjisi insanlara iyi gelen, şifası iyi gelen bir kadının yapması gerekiyor. Her kadında olmaz, erkek hiç olmaz. Bir kadının yapması gerekiyor. Yapılır. Yapabilirsiniz. Eşiniz olur, dostunuz olur, biz oluruz. Gösterdik, öğrettik, anlattık. Artık bunu yapmakta hiçbir sakınca yok. Bunu kesinlikle büyü olarak düşünmeyin. Tuz lambaları alıyorsunuz. Kaya tuzları alıp başucunuza koyuyorsunuz. Frekanstır, enerjidir. Bu enerjiden faydalanıyoruz. Videomu paylaşmanızı rica ediyorum. Çok fazla nazardan veya böyle ağırlıktan şikayeti olan insanlar varlar. Mutlaka genel bir kan tahlili yaptırsınlar elbette ki. Hormonları olur, tiroidleri olur, kan değerlerinde bozukluk olur, vitamin hormon değerlerinde bozukluk olur. Önce onları düzeltmek lazım. Çünkü beyin sisi yapar, depresif durumlar yapar. Önce manezyum falan değil mi? Onları bir ortadan kaldırın. Ondan sonra deyin ki ya gerçekten benim üzerimde bir ağırlık var deyin. Ya da ha şöyle de bir örnek anlatayım. Ben kendimden bir örnek anlatayım. Oğlum arabasını aynı hafta içerisinde 3 kere mi 4 kere mi aynı sol lambasından, sol ön lambasından sürekli çarptı. Ertesi hafta mıydı artık aynı hafta mıydı artık karıştırıyorum. O kadar çok böyle ufak ufak ama hep aynı taraftan kaza yaptı. İşte yüksekmiş kaldırım, tampon yine aynı taraftan tamponu çıktı, sürttü, bir şeyler oldu falan. Sürekli böyle başına bir şey geliyor. Birlikte değildik. Oğlum geliyorum ben eve, tuz yakıyorum dedim. Maşallah diyeyim. O günden sonra oğlumun hiçbir kazası yok. Tamamen başkalarının böyle sebep olduğu, Ani öne kırma falan, işte bir tek o kaldırıma sürtüp tamponunu yerinden çıkarttı ve hep aynı taraf, hep böyle sol far tarafı, hep sol far gitti. Hatta öyle ki diyeyim, Allah'tan sanayide yaptırmaya gittiği elektrik arızasını yaptırmaya gittiğinde kameraların önünde arabası yanmaya başlıyor. Yanlış bir elektrik bağlantısı yapmış ustalar. Bu sebepten araba biraz o şekilde de zarar gördü ama tabii ki çok müdahale edilebilir bir yerde olduğu için müdahale edildi, söndürüldü. Yine aynı taraf, yine sol taraftı. Eğer yolda olsaydı Allah korusun kendisi de zarar görebilirdi. Böyle şeyler de yaşadı. 2 hafta bu şekilde oldu. Ben de yanında değildim, gidemedim. Ve acil tez bir vakitte tuz yakmaya gittim. Aynı bu yaptıklarımı yaptım. Sonra içirdim ev halkına, yine dualarla, dileklerle, besmeleyle kıbleye çevirerek içirdim. Bunun üzerinden sanırım bir 6-7 ay kadar geçti. Maşallah diyeyim. En ufacık bir sürtme dahi yok. Tamamı da karşı taraflardan geldiler yapıştılar, geldiler yapıştılar, öyle söyleyeyim yani. Nazardı biliyorum. Neden kaynaklandığını da ben biliyorum. Siz bilmiyor da olabilirsiniz. İnsanın dediğim gibi kendi kendine de nazar değer. O yüzden ay o nazar edenin gözü çıksın demeyin. Aynada kendinize bakıp hoşunuza gitmişseniz gözünüzü çıkartmayın. <laughs> Gözünüzü çıkartmayın. Hep dua ediyoruz. Hep iyilik, hep güzellik diliyoruz. Allah hayrını versin diyoruz. Geldiği yere girsin, geri gitsin demeyi bile bu durumda ben sakıncalı buluyorum. İyiliğe, güzelliğe, o frekansı güzel frekansa çevirecek durumlara göre dua edelim. Hadi bakalım birbirimize dua edelim. Dünya dua üzerine şifa olsun, şifa olsun, şifa olsun.